Hepinize merhaba kardeşlerim. Kanalıma ve kanalımın yeni bir videosuna, yeni bir rehber videosuna hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz haftalar belki aylar önce Dying Light ikide nasıl oyunun tek atan silahı olan glitchli military machete'yi nasıl alabileceğimize dair bir video çekmiştim biliyorsunuz kardeşlerim. Fakat Aralık ayında geçtiğimiz Aralık ayında gelen Winter Tales Update ile beraber bu fixlendi arkadaşlar. Artık o videodaki gibi gidip military machete'yi çok kolay saniyeler içerisinde alamıyorsunuz. Eğer benim gibi stok yapmadıysanız ve yine aynı şekilde nasıl military machete alınıyor diye merak ediyorsanız bu video tam size göre. Videonun kalan kısmında ben konuşmayacağım. Arkada nacizane bir müzikle beraber nasıl yapıldığını göstereceğim. Harfiyen aşama aşama nasıl yapıldığına dikkat eder ve izlerseniz ki ayrıntılı bir şekilde olabildiğince kesmeden size videoyu gösterdim. Siz de bu yeni metotla beraber bir tık daha zorlanabilirsiniz ama günün sonunda yine military maşetenizi alabilir. Oyunda glitchli silahla tek atabilirsiniz. Tekrar baştan uyarıyorum tabii ki de bu silahı almak için Carnage Hall D L C'sine ihtiyacınız var. Umarım video hoşunuza gider. Şimdiden ee, işinizi gördüyse ne mutlu bana. Eğer işinizi de görürse bir beğeninizi lütfen çok görmeyin. Şimdiden teşekkürler. Hiç vakit kaybetmiyoruz ve yapılışına geçiyoruz videomuzun.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kısa, öz, güzel, keyifli bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Siz de bu sayede bu yöntemle beraber Dying Light ikide military maşeteyi alabilirsiniz. Yorumlar kısmına yüksek ihtimalle benim duvara nasıl bir anda karakterin ayaklarını böyle yıkattığımı soranlar da olabilir. Mouse'un sol tıkı arkadaşlar. Mouse'un sol tıkına basılı tutarak karakteri o animasyona sokabiliyorsunuz. Kusura bakmayın, bu videoyu on dakika zaten tamamlama gibi, gibi bir niyetim yoktu. Aynı zamanda videoyu gördünüz zaten. Ee, videoda elimden geldiğince şey yapmaya çalıştım. Sizlere hani kesmemeye çalıştım ki benim de ilginç bir bug oldu. Haritanın altına düştükten sonra tavsiyem yukarı doğru sektirin. Karakteri yukarı, olabildiğince yukarıdan sokmaya çalışın ve elinizde kancanız hazırda dursun arkadaşlar. Yani haritanın sınırlarına geldiğinizde kanca atmadan içeri girme gibi bir ihtimaliniz yok. En üstten de giremiyorsun normal şekilde. Mutlaka kanca atman gerekiyor İçine karakterin girmesi için animasyonla. Seviyorum sizleri. Hepiniz yüce Allah'a emanet olun. Papara ya da ByNoGame üzerinden beni desteklerseniz çok büyük destek vermiş olursunuz. Yani attığınız üç T L'nin bile damlaya damlaya göl olur, büyük desteği var. Şimdiden teşekkürler. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir başka Dying Light iki videosunda görüşmek dileğiyle.